Rezervatif mi? Allah Allah. Ben onun şimdi yarın e, IP my IP sorgulatması veriyordur belki bir sorarım. Tövbe Kansız ya. Allah kafayı yedi millet ya. Kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş. Biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabi jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu dövüş kıracaksın onu. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelle de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Suç bu arada abi yemek sepeti üzerinden evet. öyle bir şey yapması. Direkt konumu verirler neresi. Direkt şey veriyorlar öyle bir şey de paylaşıyorlar yani. Ne bileyim bu ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet garip garip şeyler. Alsaydın bir paket parası ödenmiş miydi? <laughs> parası ödenmiş alsaydın ki. Ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak. Tamam işte o benim adım lan senin adresini hani garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum. Yayındayım şimdi okurum. Adresimi mi yolladın birine? <laughs> He. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kapıya iniyorum beyler nöbet tutacağım. Hakan <laughs> nöbete koş oğlum babam yandı. <laughs> ben iniyorum abi. <laughs> Bu arada yani şu yaptığı şey kimse. Dünyanın en gereksiz ben... şeyi ya. Abi kesinlikle suç. Suç kesinlikle suç, suç abi ya. suç alabilirsin suç yemek Suç amına koyayım evet, yani. suç. Tamam bunu yarın bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile. Abi işte Direkt bununla... davalı abi ya hiç uğraşma. Gerçekten zamanında davalı bu arada. Aynen öyle. Evet, ulayıcı... zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış. Hayır yani abi bu ne bu ya? Valla artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gecenin 12'sinde babamın evine prezervatif de jel yolluyorsun ya. <laughs> hani yani... akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu anlamıyorum. Hiçbir şey olmuyor yani. abi. Şey Korkmuyor işte. musun oğlum? Aynen. Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene oğlum. abi bu işte Beyni yok. Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'de herhalde amına koyayım yani bu nasıl bir zihniyet. Ya en azından bir terbiyen olur değil mi? A anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu çocuğu ya, yani... Yani bu işte eğitim almadığı için... Ya eğitimini ne sikim... ...ne sevgi ne hiçbir şey böyle orospu çocuğu yetişiyor işte. Ya babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu amperizartı falan neyse ne de yani. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam baboli. Olaya şahit oldum da. Benim yasakladığım yani, şey <laughs> baboli kayganlaştırıcı yollaması. <laughs> ya bu Burak bu, bu, bu kayganlaştırıcı. Hangi gibi adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmasın arkadaşlar. Oğlum bana yollamıyor babamlara yolluyor herif ya. Tamam ama sana yollamış yani. Ben büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendi için. <laughs> <Lukan 'ın gülüyor> çok, çok, olacağı çok, çok Da ben buna daha açarsam biz de göte gelmeyelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gerçi ya evime yollamış. Sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyormuş ortamda ya.